Merhabalar, Türkiye'nin jeopolitik konumu ve komşularımız konusuyla, sınır komşularımız, sınır kapıları konusuyla birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak şundan bahsedeceğiz. Hani matematik ve özel konum ayrımı anlattık ya, şimdi bir de jeopolitik diye bir şey var. Jeopolitik şu, Türkiye'nin bazı özellikleri Türkiye'yi dünyada önemli kılıyor. Bu önemli kılan özelliklere arkadaşlar, stratejik olan özelliklere jeopolitik diyoruz. Mesela Türkiye'nin dağlardan doğu batı yönüne uzanması. Evet, pek çok şey etkiliyor, ulaşımı şunu bunu etkiliyor ama jeopolitik mi? Yani bir ülkeden bir kişi şunu der mi? Ya Türkiye çok önemli bir ülke çünkü dağlar doğu batı yönüne uzanıyor. Türkiye çok önemli bir ülke çünkü Çankırı'da kaya tuzu çıkıyor demez. Ama Türkiye çok önemli bir ülke çünkü İstanbul, Çanakkale boğazları gibi iki tane önemli boğaza sahip. Dünyada önemli iki su yoluna sahip. Anladık olayı. Bak orada İstanbul, Çanakkale Boğazı jeopolitik oldu. Ama dağların doğu batı yönüne uzanması, Çankırı'da kaya tuzu çıkması jeopolitik olmadı. Anladık mı olayı? Böyle bilelim. Şimdi bakıyoruz maddelere. Boğazlara sahip olmamız jeopolitiktir arkadaşlar. Yarımada ülkesi olup denize kıyısı olması. Burada denize kıyısı olması jeopolitik aslında. Yarımada demek hani denize kıyısı olmasını da oradan anlatıyoruz ya. Neden? Çünkü dünyada en stratejik yol deniz yolu arkadaşlar. Dış ticarette de en çok kullanılan yol deniz yolu. Üç eski anakara, yani medeniyetlerin ilk ortaya çıktığı Asya, Avrupa ve Afrika'nın birbirine yaklaştığı yerdeyiz. Kafkaslar, Orta Doğu, Balkanlar gibi böyle karışık coğrafyaların tam ortasındayız. Bunlar hepsi arkadaşlar Türkiye'yi önemli bir ülke kılıyor. Hatta sınırla ilgili her şey jeopolitik diyorum. Sınır komşularımız jeopolitik. Şimdi madenlerin hepsi jeopolitik mi? Mesela Türkiye'de maden çeşidi fazladır dedi. Jeopolitik mi değil mi? Değil. Neden değil? Çünkü belki maden çeşidi fazladır diyorum. Belki zımpara taşı, oltu taşı, lüle taşından bahsediyorum arkadaşlar. Bir ülke hiç başka bir ülkeyi lüle taşı yüzünden işgale kalktı mı? Hayır. Ama petrol üzerinden oldu bu. Doğalgaz üzerinden oldu bu. Stratejik madenler. O yüzden şunu bilin. Madenlerin bazıları jeopolitiktir. Mesela nedir? İşte petrol, doğalgaz, uranyum, toryum, elmas, altın, boru da ekleyebiliriz buraya. Bunlar biraz daha stratejiktir. Tamam mı? Petrol, doğalgaz, uranyum, toryum, altın, elmas, bor. Ama lüle taşının, zımpara taşının, oltu taşının bir jeopolitik durumu yoktur. Arkadaşlar Orta Doğu ve Hazar petrollerine yakın olmamız. Hatta şöyle düşünün. Bu Orta Doğu petrolü, özellikle Orta Doğu'nun Kerkük petrolü. Bak Türkiye'ye geliyor Kerkük Yumurtalık boru hattıyla, daha sonra anlatacağım size bunu taşımacılıkta, boru hatlarında filan. Arkadaşlar Adana'ya geliyor.
Bakın Kuzey Irak petrolünü bizim üzerimizden dünya pazarına satıyor. Azerbaycan Hazar petrolü Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattıyla Türkiye'ye geliyor. Azerbaycan doğalgazı TANAP boru hattıyla Türkiye üzerinden Avrupa'ya gidiyor. Rusya doğalgazı Türk akım üzerinden Avrupa'ya ulaşıyor. Bunlar hepsini daha sonra anlatacağım doğalgaz petrol boru hatlarını. Bunların Türkiye'den geçmesi Türkiye'nin stratejik önemini, jeopolitik önemini ne yapar? Arttırır. Dolayısıyla Orta Doğu ve Hazar petrolüne yakın olmamız, transit ticaret yolları üzerinde olmamız. Bak bir transit kelimesi bir yerde geçiyorsa direkt o cümle jeopolitik. Ülke sınırı geçiyorsa direkt jeopolitik. Transit ne demek? İki ülke senin üzerinden alışveriş yapıyor. Senin önemin ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Askeri bir örgüt olan NATO'ya üye olmamız, A B'ye sınır olmamız, genç ve dinamik nüfusumuz. Bunlar hepsi arkadaşlar Türkiye'yi önemli kılan şeyler. Dolayısıyla Türkiye'yi stratejik kılan, önemli kılan şeylere jeopolitik diyeceğiz. Mesela Türkiye'de dört mevsim yaşanır. Bu jeopolitik falan değil. Türkiye'nin yer şekilleri jeopolitik falan değil. Ama bulunduğu konum, üç kıtanın yaklaştığı yerde olmaması, doğu ile batı arasında köprü görev görmesi, bunlar nedir? Jeopolitiktir diye bilelim. Arkadaşlar, sınır komşularımızı üç grupta ele alacağız. üç grup. Bakın Türkiye'nin üç grup komşusu vardır. Bir Kafkas grubu vardır, pardon. Bir Kafkas grubu vardır. Şurası Kafkasya. Kafkas grubu dediğimiz Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan aracılığıyla Azerbaycan. Bir Orta Doğu grubu vardır. Orta Doğu grubu İran, Irak ve Suriye. Bir de Balkan grubu vardır. Balkan grubu dediğimizde Bulgaristan ve Yunanistan. Siz de çalışırken Türkiye'nin komşularını tümden çalışmayın. Üç gruba ayırıp çalışın. Önce bir şey söyleyeceğim çünkü. Şöyle arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin kara sınırları mı daha uzun, deniz kıyıları mı daha uzun? Önce onu bilelim. Arkadaşlar Türkiye yarımada değil mi? Bakın deniz kıyıları, bakın kara sınırları. Bir de denizde girinti çıkıntı da çok. Ege'de özellikle. E hangisi daha uzun? Türkiye'nin deniz kıyıları kara sınırlarından uzundur. Önce bunu bilin. Bak, Türkiye'nin deniz kıyıları kara sınırlarından daha uzundur. Çünkü Türkiye'nin sınırlarıyla ilgili Ö S Y M genel bir soru sorup şıklara kara sınırları deniz sınırlarından daha uzundur diyebilir. Buna pek çok kişi düşebilir ama biz düşmeyeceğiz. Diyeceğiz ki Türkiye yarımada, deniz kıyıları kara sınırlarından daha uzun. Bir, bunu bileceğiz. İki arkadaşlar, şunu bileceğiz. Bizim üç grup komşumuz vardı ya. Orta Doğu grubu, değil mi? Orta Doğu grubu, Kafkas grubu, Balkan grubu.
En son bağımsız olan komşularımız Kafkas grubu. Arkadaşlar seksen dokuzda Sovyetler dağılmaya başladı ya, bu Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan doksan, doksan bir, doksan ikide bağımsız oldular. Yani o yıllarda. Sınır yine aynıydı ama bir otuz yıl önce, otuz otuz beş yıl önce şu sınırın karşısında tek ülke vardı. Ne yazardı? S S C B. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. E, dolayısıyla tek ülke varken Sovyetler dağıldı. Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan aracılığıyla Azerbaycan'a sınırımız var. Azerbaycan ortaya çıktı. O yüzden en son bağımsız olan komşularımız dediği zaman Kafkas grubunu seçin lütfen. Şimdi ne yapacağız? Dedik ki gruplandırdık ya. Grup grup göreceğiz. Kafkas grubu. Dedik ki en son bağımsız olan komşularımızdır. Gürcistan, Ermenistan, şurada Nahçıvan aracılığıyla çok kısa bir sınırdır. Hatta en kısa sınırımız diye geçer ya. Nahçıvan aracılığıyla Azerbaycan. Azerbaycan'da sınırımız var. Nahçıvan ülke değil. Azerbaycan'ın bir özerk bölgesi. Şimdi komşularımızdan Gürcistan, hatta son dönemlerde Azerbaycan'da yapıldı öyle bir şey, kimlikle geçiş. Gürcistan'a kimlikle geçebiliyoruz arkadaşlar. Kuzeydoğu komşumuz Sovyetlerin dağılmasıyla kurulmuş bir komşumuz. Şurada Artvin üzerinden Sarp, Ardahan üzerinden Türkgözü, Aktaş, Cambaz sınır kapıları var. Türkgözü, Aktaş, Cambaz. Bu Aktaş, Cambaz üzerinden aynı zamanda ne var? Tren de var arkadaşlar. Yani iki bin on yedide açıldı. Hatta Kars, Tiflis, Bakü Demiryolu. İpek Demiryolu projesi içinde, İpek Demiryolu projesinin bir ayağıdır. Orada anlatacağım. Gürcistan'la ilgili bunu bileceğiz. Kuzeydoğu komşumuzdur. İkimizin de Karadeniz'e kıyısı vardır. Artvin'den Sarp, Ardahan'dan Türkgözü, Aktaş, Cambaz sınır kapıları vardır. Aynı zamanda sonradan iki bin on yedi yılında demiryolu bağlantımız da kurulmuştur. Ermenistan, yüz ölçümü en küçük komşumuz arkadaşlar. Yüz ölçümü en küçük komşumuz Ermenistan. Aynı zamanda bir kara ülkesi, denize kıyısı olmayan bir ülke. Ermenistan'la Akyaka Kars'tan, Alican Iğdır'dan sınır kapılarımız var. Ama bu bin dokuz yüz doksan ikide bunlar bağımsız olduğunda Azerbaycan'la Ermenistan aynı ülkeden çıktılar aslında Sovyetlerin dağılmasıyla, ama Dağlık Karabağ meselesi yüzünden birbirine girdiler. Yani sorun yaşadılar. Türkiye tek taraflı Azerbaycan'a destek anlamda bu sınır kapılarını kapattı. Yani doksan iki doksan üçten beri bu sınır kapıları kapalı. O yüzden hangi ülkeyle siyasi sorunlar nedeniyle sınır kapılarımız kapalıdır? Ermenistan'la olan Akyaka, Alican sınır kapıları kapalıdır. Ermenistan'la ilgili bir bilgi daha bileceğiz arkadaşlar. Ermenistan'la sınırın çok büyük bir kısmını, tamamını değil ama çok büyük bir kısmını bir nehir ve kolu çizer. Aras ve kolu Arpaçay. Tamam mı? Aras ve Arpaçay nereyle sınır çiziyormuş? Ermenistan'la. Tamamını değil ama sınırın büyük bir kısmını Aras Arpaçay çiziyormuş diye bilelim.
Arkadaşlar Nahçıvan sınırı. Bakın bunu anlattığım zaman ben hep şunu derim. Atatürk'ün ileri görüşlüğü derler buna aynı zamanda. Örnektir. Daha Sovyetler dağılmadığı dönemde İran'dan bu toprağı parayla satın almış. E, dolayısıyla şu anki on yedi kilometrelik Nahçıvan sınırımız, en kısa kara sınırımız, en kısa kara sınırımız. Şu nokta bak. Şu an Nahçıvan'la bağlantımızı sağlayan sınır. Bu sınır arkadaşlar kısa ya, en kısa kara sınırımız. Fa- ve tek sınır kapısı var. Çünkü kısa olduğu için. Mesela en uzun sınırımız Suriye ile. En çok sınır kapısı Suriye ile. E bura kısa olduğu için tek sınır kapısı var. Sadece ne var? Iğdır üzerinden Dilucu sınır kapısı var arkadaşlar. Bunu bilelim. Ama burada kitaplarda geçmeyen, hocaların çok vermediği bir bilgi var. Şimdi sınır çizen nehirler diyor. Klasik olarak Aras, Ermenistan, hatta Arpaçay'ı da bilin kolu. Tamamını çizmiyor ama Meriç, Yunanistan deyip geçiyor insanlar değil mi? Ya da kitaplarda böyle geçiyor. Arkadaşlar Aras bu Ermenistan sınırını geçer ya. Arpaçay geldi karıştı. Ermenistan sınırının bir kısmını çizdi. İran'a doğru giderken bu Nahçıvan sınırının tamamını çizer. O yüzden hangi ülkeyle sınırın tamamını nehir çizer derse nereyi seçeceksiniz? Nahçıvan, Azerbaycan seçeceksiniz. Bakın Yunanistan'la sınırın belki yüzde doksanını Meriç çiziyor. Ermenistan'la sınırın belki yüzde seksenini Aras Arpaçay çiziyor. Fakat tamamını çizmiyor. Tamamını nehir çizen derse lütfen Nahçıvan sınırını seçin. Ülke olarak da Azerbaycan'dır. Bunu bilelim. Kafkas grubunda bunları bileceğiz arkadaşlar. Kafkas grubu basit. Sonradan bağımsız olmuşlar. Azerbaycan ve Gürcistan'la kimlikle geçiş anlaşması var. İlk olarak Gürcistan'la yapıldı bu. Ermenistan'la sınır kapıları kapalı. Aras, Arpaçay Ermenistan'ın sınırının önemli bir kısmını çiziyor. Nahçıvan sınırının da tamamını Aras çiziyor. En kısa kara sınırımız Nahçıvan. Yüz ölçümü en küçük komşumuz Ermenistan. Bak Nahçıvan yüz ölçümü en küçük komşumuz değil çünkü Azerbaycan'a ait. Dolayısıyla Ermenistan'dan daha büyük oluyor. Bunu karıştırmayın. Şimdi ikinci gruba geliyorum. İkinci grup ne grubu? Orta Doğu grubu. Orta Doğu grubundan İran'la başlayacağız arkadaşlar. İran'a geliyorum. Geri dönüyorum pardon. Ha, İran. Şimdi Orta Doğu grubunu şöyle bilin arkadaşlar. Bak İran, Türkiye haritalarında o okullarımızdaki duvar haritalarında falan çok küçük görünür. İran halbuki çok büyüktür. Afganistan, Pakistan'a kadar komşudur böyle. Komşularımız arasında yüz ölçümü bizden tek büyük ülke İran. Bunu bileceksin. Bak komşularımızdan yüz ölçümü en küçük neydi? Ermenistan. Yüz ölçümü en büyük İran. Bir bu. İki, arkadaşlar İran'ı geçtim. Geçmedim. Yani anlatacağım ama burada geçtim. Şu Türkiye'nin sınırları var ya, İran hariç şu sınırlarının çoğu ne zaman çizildi?
Milli mücadele döneminde çizildi. Hani tarihte görüyorsunuz Birinci İnönü Savaşı arada anlaşma, İkinci İnönü Savaşı arada anlaşma, Kütahya Eskişehir falan filan. Şu bu sınır çizildi, Gümrü Anlaşması Ankara diyor ya. Çok bilmem ben ama duydum böyle çok eskiden. Şimdi sınırlarımız bin dokuz yüz yirmilerde çizilmiş. Milli mücadele döneminde çizilmiş. İran sınırı öyle değil. Arkadaşlar Osmanlı ile İran ne yapıyorlar biliyor musunuz o dönemde? Ya diyorlar ki bin altı yüz otuz dokuz bin, olmadı. Kalemi alıyorum. Pardon arkadaşlar. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin. Bunu duymuşsunuzdur. Antlaşması. Tarihte çok geçer. Arkadaşlar şu dağları sınır kabul ediyorlar. Osmanlı İran diyor ki dağın bu taraf benim, bu tarafı senin. Böyle anlaşıyorlar. Sonra Osmanlı yıkılıyor. İran'da değişiyor yönetim diyelim. Yeni Türkiye ile İran bu sınırı değiştirmiyorlar. O yüzden en eski sınırımız, milli mücadele öncesinde çizilen sınırımız diye soru gelirse nereyi seçiyorsun? İran'ı seçiyorsun. Bir başka bir şey diyeceğim. Bunu İran ve Irak'la ilgili diyeceğim. Arkadaşlar sınırı dağ, göl, akarsu çiziyorsa nasıl sınır? Doğal. Tel örgü çiziyorsa, duvar çiziyorsa, hudut taşı çiziyorsa nasıl? Demir yolu varsa Suriye gibi yapay sınır. Şimdi Ermenistan sınırının büyük bir kısmında Aras Arpaçay. Nahçıvan sınırının tamamında Aras. Yunanistan sınırının büyük bir kısmında Meriç. Nasıl sınırlar? Doğal. İran sınırının da büyük bir kısmında dağlar var. O da doğal. Fakat dağın zirvesini şöyle diyebilir. Dağ sınır çizer diyebilir. Fakat şunu da diyebilir. Şunu daha düşünün. Arkadaşlar dağların zirvesi şudur. Mesela buraya yağmur yağdı. Yağmur bu tarafa giderse suyu İran'ı besler. Bu tarafa giderse Türkiye'yi besler. Kar bu tarafa erirse İran'ı besler, bu tarafa erirse Türkiye'yi besler. Dağların zirvesi eşittir suyu bölen çizgidir. Su bölümü çizgisi sınır çizer derse sakın akarsuyu almayın ha. Akarsu bölümü çizgisi değildir. Akarsu çizer der. Sınırı su bölümü çizgisi çizer diyorsa dağlar çizer demek. Bak dağın zirvesi suyu bölüyor ya ikiye. İki ülke arasında sınırı dağ zirveleri çiziyorsa ki bizim İran, Irak sınırlarımızın çoğu böyle, sınırı su bölümü çizgisi çiziyor diyebilir. O zaman İran sınırı en eski sınırdır. Kasr-ı Şirin'le çizilmiştir. Milli mücadeleden üç yüz dört yüz yıl önce çizilmiştir. bir. iki. Yüz ölçümü en büyük komşumuzdur. üç. Sınırın çoğunu dağlar çizer. Dağ zirveleri eşittir. Ne çizer? Su bölümü çizgisi çizer. Arkadaşlar e, İran'la ilgili bir de sınır kapılarını bilin. Ağrı'dan Gürbulak sınır kapısı var. Gürbulak. Van'dan Kapıköy sınır kapısı var ki Van'dan olan sınır kapısında demir yolu da var İran'la. Kapıköy. Karıştırmayın Kapıkule ile. Kapıkule Bulgaristan'la. Kapıköy İran'la. E, Hakkari'den de Esendere sınır kapısı var İran'la. Geldim Irak'a. Irak'la arkadaşlar sınırın çoğunu ne çiziyor? Yine dağlar çiziyor. Hakkari Çukurca'ya git, dağın karşısı Irak diyorlar. Değil mi? Sınırın büyük bir kısmını dağlar çiziyor. Üzümlü sınır kapısı da var ama en önemli sınır kapımız burada Orta Doğu'yla çok işlek olan bir sınır kapısı. Habur sınır kapısını bileceğiz arkadaşlar. Peki geldim En uzun sınırımızın olduğu ülkeye kim? Suriye arkadaşlar. Suriye en uzun sınırımız bulunan ülke. Suriye sınırı için şunu bileceksin. En uzundur. Bak en uzun. Bunu bil. Şimdi Suriye sınırının önemli bir kısmında bu Ankara-Bağdat demiryolu Almanlar yapıyor sanırım Osmanlı Devleti döneminde. Hatta bu gelir e, şurada Adana'da Varda Köprüsü vardır. Orada onlar yapmıştır. Gelir Gaziantep'in oradan şöyle gider. Şöyle Suriye işlerinden Irak'a, Ankara'ya gider. Bağdat'a gider. Ankara-Bağdat demiryolu. Bu eski Ankara-Bağdat demiryolu bugün Suriye sınırımızın önemli bir kısmını çiziyor. Ama tamamını çizmiyor arkadaşlar. Bak Ö S Y M bunu sordu. Hangi sınırlarımızla ilgili yanlıştır? Suriye sınırının tamamını demiryolu belirler dedi. Yanlış oldu. Dikkat edin buna. Tamamını çizmiyor. Sınırın bir kısmını ne çiziyormuş? Demiryolu çiziyormuş. Büyük bir kısmı o yüzden yapay sınırmış. Fakat sınırın çok küçük bir kısmında, bak Dicle şöyle Diyarbakır'dan gelir, Batman Hasankeyf'i geçer, Irak'a giderken çok küçük bir Suriye sınırı çiziyor. Asi Lübnan'dan gelir, Suriye'ye geçer, Hatay'a denize dökülmeden önce çok küçük bir Suriye sınırı çizer. O zaman Suriye sınırına yapay demek doğru, tamamı yapay demek yanlış. Çünkü sınırın küçük bir kısmını ne çiziyor? Asi ve Dicle nehirleri çiziyor. O zaman arkadaşlar benim sınır çizen nehirlerim, sınır çizen nehirlerimi ben önemlerini adam diye kodlayabilirim. Adam. Türkiye'nin komşu ülkeyle sınır çizen nehirleri. Adam. A ne? Aras ve kolu vardı neydi? Arpaçay. D. Dicle. A tekrar Asi. Bir de Yunanistan'la sınır çizen Meriç. Bak unutmayın, sınır çizen nehirlerimizi ne diye kodladım? Bu benim kodlamam arkadaşlar bu arada. Adam diye kodladım, böyle bilin. Ha bu dördünü veririm, bir de Fırat'ı koyarım. Fırat da dışarı gidiyor ama Fırat direkt gidiyor. Sınır mınır çizmiyor. Derim ki aşağıdaki nehirlerden hangisi komşu ülkeyle sınır çizmemektedir? Fırat dışarı çıkıyor bizden doğup ama sınır mınır çizmiyor. Ama bunlar sınır çiziyor, unutmayın. Suriye ile çok sınır kapısı var arkadaşlar. En çok sınır kapısı olan ülke aynı zamanda. Bu sınır kapılarının çoğu ilçe ismi bakın. Mesela Akçakale, Ceylanpınar nerenin ilçeleri? Urfa'nın, Urfa'dan olan sınır kapıları. Yayladağ Hatay'ın ilçesi, Hatay'dan olan sınır kapısı. Nusaybin Mardin ilçesi, Mardin'den olan kapı gibi düşünün. Yani okursunuz bunları tekrardan. Suriye ile olan sınır kapıları. Geldim son gruba. Son grubumuz ne? Avrupa Birliği üyesi olan Balkan grubu. Arkadaşlar Balkan grubunda yani Türkiye'nin komşusu daha çok doğuda, batıda az komşusu var görüyorsunuz zaten. Yunanistan'la sınırın büyük bir kısmını ne çiziyor? Tamamını değil ama büyük bir kısmını Meriç Nehri çiziyor arkadaşlar, değil mi? Büyük bir kısmını Meriç Nehri çizer. Burada İpsala, Uzunköprü, Karaağaç sınır kapıları var ama Uzunköprü'den, Edirne'den üçü de Uzunköprü'den ne varmış? Tren, demiryolu bağlantımız da varmış. Bulgaristan.
Kuzeybatı komşumuz arkadaşlar, yine Avrupa Birliği üyesi. Kapıkule, Aziziye, Hamzabeyli sınır kapıları. Bunlardan Kapıkule aynı zamanda demiryolu da var arkadaşlar. Kapıkule için şunu bileceğiz. Tüm sınır kapılarımız arasında en işlek olanı Kapıkule sınır kapısı. Avrupa'ya doğrudan bağlantı. Bizim Almancılar da çoğunlukla nereden geliyor? O lüks arabalarıyla Kapıkule'den giriş yapıyorlar. Dolayısıyla Kapıkule sınır kapısı en işlek. Bir de bizim ticaretimizin yarısından çoğu da Avrupa'yla. Tırlar mırlardaki tır kuyrukları olur hatta. Bakın Orta Doğu'da en işlek Habur'dur. Tüm Türkiye'nin en işlek sınır kapısı Kapıkule'dir diyebilelim. Son olarak bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar bu sınırların sınır e, kentleri, pardon, bizim komşu ülkeyle sınırımızda bulunan kentler. Mesela kim? Kimler var? Şurada Artvin var, Ardahan var, Kars var, Iğdır var, Ağrı var, Van var, Hakkari var, Şırnak var. Sonra e, Mardin var, Urfa var, Antep, Kilis, Hatay var. Burada kim var? Kırklareli, Edirne var. Bu kentlerin ortak adı uç kent anlamında ne denir? Serhat kenti. O zaman Serhat kenti ifadesi neyi belirtiyor? Jeopolitik önem belirtiyor. Uç kent, Serhat kenti, uç kent, sınır kenti demek. Ha, en çok sınır kapısı bulunan, pardon, en çok ülkeye sınırı bulunan il Iğdır arkadaşlar. Iğdır küçüktür, şuradadır ama Iğdır'ın hem Ermenistan'a, hem Nahçıvan aracılığıyla Azerbaycan'a, hem İran'a sınırı vardır. Yani Türkiye'nin en çok ülkeye sınırı olan ili nedir? Iğdır'dır. Sınır kapısı olarak en çok sınır kapısı bulunan ülke derse Suriye. Fakat Suriye sınırında çok il var ya, her ile iki üç tane düşüyor. Ama il bazında en çok sınır kapısı bulunan il Edirne'dir. Arkadaşlar Edirne'nin şurada iki tane Bulgaristan'la, e, üç tane Yunanistan'la toplam beş sınır kapısı vardır. Dolayısıyla bak şunu unutmayın. Sınır kentlerine serhat kenti diyorum. Jeopolitik önem belirtiyor. Ama en çok ülkeye sınırı olan il Iğdır. En çok sınır kapısı bulunan il beş sınır kapısı ile Edirne. En çok sınırımızın olduğu ülke Suriye diyerek hoşça kalın diyorum. Esen kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.